Ben bu mısır gevreğini çok seviyorum ya. Tadı çok güzel. Bebek Sonic, senin burada ne işin var?
Merhaba Enes amca, ne yapıyorsun lan?
İyiyim Bebek Sonic, ne işin var ya?
Sana bir sürprizim var, hem de çok güzel.
Lan hayır, sakın yapma, sakın. Hayır, eyvah, ne yaptın sen? Olamaz evim. Ulan gel lan buraya. Gel lan buraya, gel lan buraya, kaçma.
Özür dilerim Enes amca, özür dilerim, bana şakaydı.
Gel lan buraya. Aa! Aa!
Enes amca! Enes amca! Enes amca! Olamaz, olamaz, olamaz! Enes amca! Hayır, yardım edin!
Aa! Ne oldu bana ya? Of, öküz gibi araba çarptı. Ulan o arabayı kim sürüyordu ya? Ha? Bir dakika. Ben görünmezim. Ha, ne oldu bana? Ha, olamaz olamaz. Ha, ha, yorum gelmiş. Arkadaşlar yorumunuz gelmiş. Ben görünmezim. Ne oluyor anlamadım ama yorumunuzu okuyacağım bir dakika. Siz de abone olup like atarsanız arkadaşlar yorumunuz çıkabilir. Beni zor görüyor olabilirsiniz ama bakın şöyle göstereyim kendim, buradayım. Şöyle bakalım kimin yorumu gelmiş bu sefer. Günay Hüseyin Ova. Abi ilki, iyi ki varsın demek istemiş galiba. İyi ki varsın, üç milyon abone olursun demiş. İnşallah arkadaşlar. Zaten iki buçuk milyon abone. Siz de üç milyon abone yapmak istiyorsanız lütfen herkes abone olsun. Çabuk çabuk çabuk. Hızlı hızlı. Olamaz olamaz. He bebek Sonic. He Miray. Bebek Sonic.
Enes amca! Bizi bu yaşında terk etti.
<laughs> Enes aşkım.
Ne oluyor ya? Ben buradayım. Olamaz. Neden ağlıyor bunlar? Bir dakika. Bu kendimi göstermem gerek. Şöyle.
Anam ne oluyor ne? Çiçekler ekiliyor. Kendi kendine de aramamıştan oluyor. <laughs>
Ya Allah Allah, bir dakika. Nasıl alacağım?
Ay, ay bu çiçekler kırılıyor. Ay tövbe bismillah, ne oluyor be? Ne yapayım ben abla? Tövbe bismillah, Enes amcanın canları geldi. Canımın her şeyi geldi. <laughs> Hayaleti geldi. O da olabilir. Enes amca bizi duyuyorsun değil mi?
Ya duyuyorum tabii. Of, bakmıyorlar ki, görmüyorlar beni. Bebek Sonic buradayım. Miray buradayım.
<laughs> Öldü öldü.
Miray, Bebek Sonic, Bebek Sonic. Lan buradayım, yukarıya bakın, buradayım, hop. Beni görsenize. Allah Allah. Dur güle dikeyim.
Anam. Kendi kendine götü gidiyor, tövbe tövbe. Mine abla herhalde Enes amcayı çok seviyorlar. Hayaletler bile.
Evet. Kim sevmesin ki Enes'i? Gel bebek seni gidelim, ben artık <laughs> ağlamak istemiyorum. Ben gidiyorum, birazcık yatacağım bebek seni, tamam mı? <laughs> O adam bulmaz gerek. O kaza yaptıran.
Ah vurdu kaçtı be. Ben kim olduğunu tam görmedim. Arkadaşlar yorumlarda yazsa çok iyi olur. <laughs>
<laughs> Evet.
olur gerçekten. Ben gidiyorum bebek Sonic, sen de evine git.
Evet tamam Mine abla. Konuşuruz sonra.
Aha. Bebek Sonic'le Miray ayrıldı. Of ya, ben ölmedim ki, yaşıyorum. Bir dakika. Ben öldüysem eğer ben bu arkadaşlarımı da öldüreyim. Boşuna üzülmesinler. Nasıl fikir arkadaşlar? Bence çok iyi fikir.
Ben bunu polise söyleyeceğim. Polis bir dakika polise söylerim ya. Onu bulamayacaklar kesin var ya.
Polis söylemiş Bebek Sonic. Ne ara söyledi? Ulan acayip hızlı ha valla. Dur bakayım Bebek Sonic'i biraz trolleyeyim.
Ana kapımı açıldı ya. Ben mi yanlış gördüm? No, ne oluyor lan?
<laughs> Bebek Sonic'le böyle eğlenmesi çok güzel ya.
Abo, abo, anam, kendi kendine kapımı açılıyor. Neyse ben biraz oyuncaklarımla oynayayım. Enes amca yok tek başıma. Ne yapacağım?
<laughs> Bu çocuğun ağlaması bile garip ya. Aha şunu yanlışlıkla
Tövbe bismillah ne oluyor? Beni bana vurdu değil mi?
<laughs> şöyle şunları kırayım.
Anam tövbe tövbe oyuncağım kayboldu. Hayalet de geldi. Bir bu da bu eksikti.
Bir dakika, Bebek Sonic'i yanıma göndermem gerek. O zaman bir dakika, hemen şuna şurada iki saniye bir troll yapayım. Şurada T N T patlasın. Şuradan aşağı düşsün Bebek Sonic. T N T patlayınca da kafasında ölsün bu da. Bu da benim yanıma gelsin. Umarım gelir. Bakalım Bebek Sonic nerede? Bakalım burada değil. Neredeydi, buradaydı.
Ne yapacağım ben? Yok korkuyorum sen. Neyse üç kata çıkın da Mine abla yattı işte benim canım. Gözlerim çok acıdı.
<laughs> Oha.
Ama İmdat! Ne oluyor lan? Hayalet var orada. İmdat!
<laughs> Bebek Sonic şimdi bak kötü olacak sonu. <laughs> İzleyin şimdi arkadaşlar, T N T'leyeceğim onu. Sonu şimdi çok kötü olacak Bebek Sonic, hem de çok.
Ah, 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 İmdat! Olamaz Allah bana!
<laughs> Öldürdüm Bebek Sonic'i. Acaba o da benim gibi oldu mu şu an? Çok merak ediyorum. Bir dakika, üst kattaydı değil mi bunun yeri? Bakayım bir. Nerede acaba? Nerede doğdu? Bakalım buradan Bebek Sonic. Yo, burada değil. Bakalım burada mı? Burada da değil. Burada mı? Yo, burada da değil. Bakalım o değil. Ulan bu doğmadı mı? Nerede ya? Ulan bu benim gibi görünmez olmadı mı yoksa? Dur, doğmadı ki. Nerede olabilir? Nerede doğdu ya? Bunun spawn point'i nerede acaba? Lan bu çocuk nerede? <laughs> Evinde spawn point'i. Nasıl yok çocuğun? Bir dakika.
Ne oldu lan bana? Aa!
Aha, bağırış sesi. Nerede lan bu çocuk? Yukarı katta herhalde. Dur, doğmadı herhalde. Dur tekrar bakacağım odalara. Bebek Sonic. Sesini duydum. Yemin ederim burada bir yerde. Bebek Sonic. Ah! Ah! Bebek Sonic.
Ee, Enes amca! Ne oldu sana?
Bebek Sonic sana ne oldu?
Ne diyeyim ben? Ne oldu bana?
Ben yaptım bunların hepsini.
Demek sen de hayalet. Ne yaptın? Beni de mi hayalet ettin?
<laughs> Evet. <laughs> Öyle yaptım.
Ya Enes amca ya. Ben de öleceğim. Ben daha çocuktum. Benim daha küçüğüm.
Tam Bebek Sonic hayalet olmadan beraber kurtulalım. Bir de, bir de Miray'ı da yapacağız şimdi. Gel. Miray'ı da hayalet yapalım.
Tamam. Onu da şey yapayım hayalet.
Evet, onu da bizden yapacağız. Gel. Sonra hayaletten kurtulma yolunu hep beraber çözeceğiz. Çok üzüldüğünüzü fark ettim.
Evet. Seni çarpan kişiyi bulamadım. Enes amca. Çok hızlı. Ana oğlum. Bu ne ya? Nasıl ya?
<laughs> Hadi gel gel. Bakalım Miray nerede? Bir dakika, Miray'ın evi hangisi ki bebek Sonic? Ben bilmiyorum.
Ben biliyorum, sen beni takip et, ben senin için gösteririm.
Tamam yürü. Sen önden git bebek Sonic, yürü. Git bakalım. Miray'ın evi neredeymiş? Bebek Sonic biliyormuş. O zaman bebek Sonic önden gitsin.
Gelsin Enes amca, gel abi.
Ne oldu ne oldu nerede?
İşte burada, bu ne şimdi Mine ablanın evi.
Aa, burası Miray'ın evi miymiş? Aa, yeni almış o zaman. Aa, ne yapıyor bu?
<laughs> Enes aşkımın anasına buraya bir tane kulübe yapacağım. Onunki gibi olsun. Onu anımsatsın.
Bebek Sonic izle şimdi. Onu da şimdi yanımıza doğru alacağız ya Miray. <laughs> Bunu yakacağım.
Enes amca ne yapıyorsun, yaptın ama çok kötü.
Evet zaten bilerek yapıyoruz bebek Sonic. Onu öldüreceğiz birazdan. Ya onu da yanımıza alacağız.
Ana evi yanıyor hakikaten, çok kötü oldu şimdi. Neyse herhalde fark eder.
Aynen fark eder.
Ah, ev yanıyor. Ev yanıyor. Şaka mı bu? Ay, evim yanıyor. Ne oluyor lan? Allah'ım tövbe tövbe, hayaletler geldi. İmdat, hayalet var.
<laughs> Bebek Sonic bak şimdi arkasına T N T.
Ah, ay dedi. Ay olamaz. Hayır. Of ya. Ne oluyor, tövbe tövbe. Hayaletler geldi. <laughs>
<laughs> Bebek Sonic sen de bir tane patlat hadi.
Bana bana işte bana. <laughs>
Of ya, kaçıyor bebek Sonic. Korkuttuk şimdi, kaçmasın.
Ay ben en iyisi eve gireyim, tövbe tövbe. Burada bir şeyler oluyor. Eve gir eve. Ay ay dur bir dakika, bu evi yapmam gerek.
Ya manyak ya. Bebek Sonic öldür bunu, aman gitsin, öldür gitsin ya. Ölür herhalde şimdi. Aha öldü.
Aa, ana.
<laughs> Öldü.
Ben bu yana proyum ya bu işte.
Hiç de pro değilsin. Neyse dur bakalım nerede doğmuş Miray. Gel gel. Miray da bakalım bizim gibi oldu mu? Şimdi biz onu öldürdük ya. Acaba bizim gibi oldu mu? Miray neredesin? Miray.
Enes amca nerede? Konuyor için mi? Ben koymuyorum.
Aa, ay, aa, aa, aa.
Ne oluyor bebek Sonic buna? Delirdi. Yukarı kata çıkalım. Belki yukarı kat- Miray. Miray iyi misin? Bu ne lan? Bebek Sonic tuvalete bak. Eski babaannemin tuvaletinden kalma.
Ana bana ki de dur babaanne tuvaletim. Nerede Mine abla ya?
<laughs> Burada bir yerde şimdi herhalde. Miray neredesin? Ana ışıklara bak. <laughs> Bu nasıl ev ya? Bu evi kesinlikle düzeltmesi gerek Miray. Neyse bebek Sonic gel de Miray'ı bulalım.
Enes amca nerede? Burada bir yerde.
Ah, ay tövbe bismillah. Ne oluyor be?
Miray merhaba.
Ay bebek Sonic Enes. Enes aşkım yaşıyorsun, seni görüyorum.
Görüyorsun ama ben hayaletim. Sen de hayaletsin. Bebek Sonic de hayalet.
Evet hepimiz hayaletiz.
Evet şimdi ise sizlerle birlikte o hayalet olmadan kurtulmanın yolunu bulmamız gerek.
Ay o nasıl olacak ne bilelim.
Bilmiyorum. Bebek Sonic nerede, nasıl yaparız?
Enes amca hayalette yani melek olunca yukarı doğru gidersin. Yani biz de yukarı doğru gidelim.
Ha, direkt düz mantık aslında. Evet doğru söylüyorsun Bebek Sonic. O zaman evden çıkalım. Ee, yukarı doğru gidelim Bebek Sonic dediği gibi. Hadi bakalım gidiyoruz yukarıya doğru. Miray sen de gel.
Of ya, bizi neden yaptın Enes hayalet?
Çünkü siz çok üzülüyordunuz. Ben de sizi de hayalet yaptım. Bebek Sonic'i de seni de. Hadi çıkalım bakalım yukarı doğru. Anam. Oha Bebek Sonic dedin gerçekmiş. Bir yere geldik. Ve kendimize geldik. Ve kanatlarımız var. Yok artık. Ve ben gerçek bir melek olmuşum galiba. Miray.
Ha ha ha.
Merhaba Enes aşkım. Ben de bir meleğim.
Sen ama kötü gibisin.
Evet, kötü melek de var.
Ben iyiyim Enes amca valla. Ben de sıkıntı yok. Ben herkes seviyorum.
Of ya. Neyse Miray, kötü olma. Kötü olmak kötüdür.
Ya hayır, ben kötüyüm.
Hı? Orada birisi var. Gelin gelin arkadaşlar. Merhaba. Ee, biz galiba yeni melekleriz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, biz aslında bu diyarı sevdik.
Evet, eğer sevdiyseniz birbirinizle anlaşmayı da becerebilirsiniz değil mi?
Evet. Tabii ki de.
Hayır, anlaşamayız tabii ki de. Ben kötüyüm, onlar iyi.
O zaman buradan sonsuza dek çıkamazsınız.
Ha, olay hayır hayır Miray, lütfen lütfen.
Hayır, hayır, ben kötüyüm.
Miray tamam o zaman. Öyleyse ben de seninle bir, bir daha öpücük yok.
Ha, şey, tamam iyi olalım o zaman, barışçıl.
Tamam, biz şu an aramız iyi. Değil mi Beysun?
Uf ya, bu kadınlar neden böyle?
Of ya, harbiden ya. Neyse e, aramız şu an iyi.
Emin misiniz?
Evet efendim, bizim ben onları çok seviyorum.
Evet, bizi çok seviyor ondan dolayı.
O zaman hak kazandınız. Şimdi bulut parkuruna gidin.
Bulut parkuru mu? Teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun. Bulut parkuru da nerede? Durun bakalım, uçalım. Yuhu! Çok güzelmiş ya. Anam, burada bir yer daha var. Oo, burada aslında şuralarda kalsaydık güzel olurdu ya. Ama kalmak istemiyorum ki. Burası çok boş ve biraz yani sıkıcı, bunaltıcı gibi. Gelin bulut parkuruna. Hadi geri dönelim. O kadar üzüldünüz, ağladınız. Ben tek başıma yapacaktım. İyi ki sizi de almışım yanıma ya. <laughs>
Enes amca hiç komik değil için.
Evet Enes, hiç komik değil.
Tamam hadi gelin gelin. Neredesiniz? Heh. Bu ne? Buton var. Bastım. Ne oldu şu an?
Aa, buz geldi.
Boost mu?
Evet Enes amca cıplama boyuttu.
Tamam o zaman. Zıplama boostuyla yapacağız buraya. He. Okey. Hadi gelin arkadaşlar, birlikte yapalım. Burası acayip basit ya. Hop. Tamamdır. Hop. Çok eğlenceli ya. <laughs> Bir dakika. Buradan nereye? Aa, buradan şuraya nasıl atlayacağım ben? Ha. Şuradan şöyle hop. Yes. İşte bu kadar. Tutunarak, duvardan tutunarak yaptım. Miray, bebek Sonic.
Ben geliyorum.
Ay ben de gelmeye çalışıyorum, bir dakika hop.
Tamam. <laughs> Miray, Miray hep düşüyor ya. Miray birazcık kötüsün.
Sensin kötü, çok da güzel yapıyorum değil mi?
<laughs> Tamam hadi. Öyle olsun. Oo! Of ya, Miray laf ettim ve ben düştüm. <laughs> Geldim Bebek Sonic. Hadi devam edelim. Hop, buraya atla bakalım Bebek Sonic.
İşte bana şimdi aşağı atlıyorum hop bana.
Vay. Güzel Bebek Sonic. Sen prosun ha. Şuradan şöyle hop. Tamam bir dakika. Buradan nereden? Yukarıdan. Hop. Yes. Evet. Oo. Buradan oraya nasıl atlayalım? Bir dakika. Şöyle çıkalım. Gelin böyle. Şuradan şuraya atlanır herhalde diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yes. Evet, atlanıyormuş ve atladım. Hadi Miray, şimdi sıra, sıra sende ne?
Koşuyorum, atlıyorum, ye.
Ben de bana koşuyorum atlıyorum hop bir.
Tamam. Süper. Miray kanadını açmana gerek yoktu. Oluyor oluyor. Gelin şimdi. Buradan aşağıya doğru inelim. Evet. Şöyle hop buradan buraya. Buradan da buraya. Çok güzel bir şekilde geçiyoruz ya. Biz gerçekten çok iyiyiz ya.
Evet Enes öpücüğü ne zaman alacağım?
Ee, buradan çıkalım, ben sana öpücük vereceğim Miray. Şuradan şöyle çıkalım. Hop. Oh, portal. Yes. İşte bu kadar ya.
Yaşasın ya, nasıl düzeliyor muyuz?
Ana! Yaşasın ya, çok eğlenceliydi bu ana Enes amca.
Evet, acayip eğlenceliydi. Şu an ben çok eğlendim yani. Gelin bakalım, herkes buraya gelsin.
Tamam ben de geliyorum.
Tamam. O zaman arkadaşlar bu bölümün de burada sonuna geliyoruz. Biz meleklikten de bu portalı geçince kurtulmuş olacağız. Bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Lütfen yanında çıkan videolara like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla bölümler için like atmayı ve bildirimleri açmayı, takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.